Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, Göztepe maçının ardından yaptığı açıklamada sıkıntılı bir süreçten geçtiklerini ve maçın zorluk derecesini bildiklerini ancak haklı bir galibiyet aldıklarını söyledi. Süper Lig'in yirmi beşinci hafta maçında evinde karşılaştığı Göztepe'yi iki bir mağlup eden Hatayspor'da Teknik Direktör Ömer Erdoğan, mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erdoğan maçın genelinde sahada ilk dakikadan itibaren çok organize futbol oynayan bir Hatayspor olduğunu belirterek şöyle konuştu.
İyi akşamlar arkadaşlar. Önemli bir galibiyet, önemli bir dönemde e, sıkıntılı bir süreçten geçiyorduk. E, bugün de e, maçın zorluk derecesini biliyorduk. Rakibimiz Göztepe son beş maçta e, oynadığı futbolla ve aldığı dört galibiyetle e, ve en son e, hafta içi oynadığı kupa maçında da ne kadar çıkışta olan bir takımı e, olduğunu zaten e, biliyorduk. Önlemlerimizi alırken Göztepe'nin özellikle savunmadan çıkarken pas tercihinden ziyade üçüncü bölgeye işte Şerif Ndiaye oynayınca Şerif Ndiaye'yi bugün de Di Santo'yu buluşturup burada hem ikinci topa e, çoğalıp ikinci toplarla hücum yapmaya çalışan, aynı zamanda da e, Halil gibi ligimizin e, o mevkisine gerçekten çok takdir ettiğim, çok beğendiğim bir oyuncu. Savunma arkası koşularla e, buluşturup pozisyon arayacaklarını biliyorduk. Analizlerimizde de ve antrenmanlarımızda da buna yönelik çalışmalarımızı yaptık. Maalesef iki sıfır iken e, tam çalıştığımız, oyuncularımızı uyardığımız şekilde Halil'in e, savunma arkası koşusunu iyi savunamadık. Ama onun dışında e, maçın geneline bakınca ilk dakika çok domine bir futbol oynayan bir Hatayspor vardı. Haklı, haklı bir iki sıfırlık bir e, skor elde ettik. Devamında üçü dördü de bulabilirdik. E, devre arası oyuncularıma uyardım. Çünkü iki sıfırlık bir skor her zaman tehlikeli. Gol yediğiniz zaman ister istemez e, saha içerisinde bir panik ortamı oluşuyor. Tabi bunun bana göre en büyük nedenlerden bir tanesi de e, son aldığımız e, mağlubiyetlerden takım içerisinde herkes üzerinde bir galibiyet baskısı, ister istemez bir stres vardı. Ne kadar da oyuncularımıza rahat olmalarını söylesek de oyuncularım galip gelmeyi çok istiyordu. iki bir iken de üçü dördü bulup maçı daha önce koparabilirdik ama maalesef başaramayınca bir son on on beş dakika biraz sıkıntılı bir süreç yaşadık. Direkten dönen topu vardı Göztepe'nin. Bir iki tane de karambolden verdiğimiz pozisyonlar vardı ama haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında gerçekten çok doğru şeyler yaptı oyuncularım. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Çok önemli bir dönemde sorumluluk aldılar. Ee, Bugün de önemli bir galibiyet alıp biraz e, rahat bir nefes aldık. Önümüze daha iyi bakacağımız bir ortam oluştu. Çünkü maçtan önce söylediğim gibi bugün alacağımız üç puan hem şu an bulunduğumuz konumu koruma, koruma anlamında önemli. Aynı zamanda alt gruptan biraz uzaklaşmamız gerekiyordu. Çünkü son haftalara girerken ister istemez çok farklı skorlar da oluşabilir ve hiç beklenmedik bir anda sıkıntılı bir sürece de girebilirdik. Onun için bugün üç puan alıp dediğim gibi önümüze daha rahat bir şekilde bakıp e, yine daha moralli, özgüvenli bir ortam yaratmak istiyorduk. E, bu galibiyette de inşallah bunu elde ederiz. Tabii e, futbol bugün bu galibiyetin e, sevincini yaşayacağız. Yarın itibaren hafta sonu Fenerbahçe maçı hazırlıklarına başlayacağız.
Sorumuz var mıdır arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.